Tam herkesi katmayacağım bunun için ama yani herkesi katmayayım yine.
on altı kişi.
Ya sürekli sanki böyle içeride bir tartışma olsa da bir konuşsak da ben ona şöyle bir laf soksam da ya şuna laf soksam da şöyle bir ön plana mı çıksam da şöyle.
Kadınların hepsini katabilirsin. Erkeklerden de iki üç kişi katabilirsin.
Ya normal bir hayatta bu yok yani, böyle bir şey, anladınız mı? Düşünsenize, oturuyorsunuz arkadaşlarınızla ve de bir farklı bir kız grubu var bir de dokuz kişi, dokuza dokuz dışarıdasınız. Sürekli bir sohbet dönüyor. Sürekli ben sana bir laf sokayım, ben seninle bir tartışayım. İşte anladın mı? O kadar ya, ya bir asla bizlik bir yer değil. Asla yakıştıramadım da kendime sonradan baktığım şey, verdiğim cevapları, gösterdiğim tepkileri. Bazen çok büyük tepkiler gösterdim, onun da farkındayım.
Aynen.
Onları da çok yakıştıramadım kendime. E keşke yapmasaydım diyorum ama insanlar da öyle bir ilham veriyor ki hani yap bunu bana, yap böyle, yap şöyle.
Tolga bana olan zorbalığa da çok dayanamıyordu daha fazla. Yani ona, ona da morali bozuyordu, sıkılıyordu yani.
Evet evet.
Hani sürekli yanımda olmak istiyordu. Ben de hani sürekli Tolga'nın yanında sadece mutluydum bir dönem sonra. Çünkü arkadaşlar gidiyorum, geliyorum mesela oturuyorum. Biri geliyor, bir şeyler söylüyor, cevabını veriyorum. Gidiyorum salıncağa, oraya geliyor. Sonra erkekler evine gidiyorum Tolga'nın yanına. Sonra peşimden geliyor, gene bir şeyler söylüyor. Hani anladınız mı? Böyle bir gerçekten normal bir kafa değil bu. Hani normal bir insanın yapacağı bir şey değil bu.
Değil değil. Yok.
Bak gerçekten yapmazsın. Hani bu zorbalığın harbiden vücut bulmuş hali olan çok fazla insan var orada. Ve neden de belli. Neden de belli. Benim açımdan aşkım bak gerçekten kıskançlık dışında ben hiçbir şey düşünemiyorum. Yani çünkü heh, çünkü aynen öyle benim karşılıklı e, sataşmak dışında bir durup dururken olmadı yani.
Ya zaten niye insan durduk yere birine sataşsın ki?
Hani illa aramda bir bir şey olsun ki heh, illa aynen öyle.
Bir pas pas attılar hep. Sen de gol attın.
İlla aramda bir şey olacak ki öyle yani.
Doğru mu? Ben mesela pasları da çok gole çevirmedim yani. Yeri geldiğinde çok da sustum. Çünkü o şekilde gözükmek istemedim. Söyledim tekrardan. Yani ben orada biriyle sabaha kadar hani sabaha kadar örnek vermek ise onun bazı şeyler gibi tartışamam ki, anladın mı? Ya benim karakterimde yok bu.
<laughs> Erol abi diye sabaha kadar bağırmak mı istiyorsun?
Erol abiye buradan <laughs> selamlar.
Erol abi, Aytol. <laughs> Aytol.
Aytol.
Erol abi iyidir ya. O gerçekten iyiydi. O Tolga'nın abisi gibi oldu orada.
Evet evet.
Orada iyiydi. Ve yani onun vesilesiyle benim de abim oldu. Bir şey olduğunda hep böyle bir yanımıza gelir Tolga, değil mi?
Hı hı.
Veya ilişkisi bozulduğunda falan biz ona destek olmaya çalışırdık. Öyle yani.
İyidir ya.
Biz, ben hani şunu yaptık bunu yaptık demeye getirmek istemiyorum ama gerçekten biz e, çıktığımızda ben zaten içerideyken de kafamı yastığa her zaman e, rahat bir şekilde koyuyordum. Çünkü aşkım ne oturup hani böyle bir kötü olsunlar diye biri için bir şey yaptık.
Kesinlikle.
Ne bireysel olarak kötü olsunlar diye. En sevmeyen, aynen ben beni en sev beni en sevmeyen insanlar için neler neler yaptım yani.
Kalbin kötüdür. Öyle bir şey düşünüyorsan kalbin kötüdür gerçekten.
Bilmiyorum ama hak ettiklerini düşünmüyorum yani.
Aslında bir, bir şey diyeceğim. Bak bunu söylememiz de çok saçma. Normal insan, iyi niyetli bir insan zaten böyle olur.
Hı hı.
Hani içeride o kadar e, kötü kalpli insan vardı ki biz bunu anlatırken hani biz böyleydik gibi gözüküyor. Aslında olması gereken gibi davrandık. Normal insanlar gibi davrandık ama içeride çok böyle kötü kalpli insanlar vardı ki bu dediğimiz şey hani biz bunları yaptık, bunları yaptık gibi gözüküyor. Aslında öyle bir şey yok.
Hı hı.
Evet, soru var mı?
Ay.
Ne oldu?
İçeriye gittim geldim aşkım.
Gitme, çık oradan.
<laughs>
<clears throat> Tolga senin şansın Aybüke.
Oku oku. <laughs> Sen üsttekini okumadın.
<laughs> Doğru bu arada.
Üsttekini okumadın.
Üstteki neydi?
İşte güzel bir şey.
<laughs> Neydi? Kaçırdım.
Boş ver. Boş ver.
Tekrar yazsın. Ama nereden bilecek o olduğunu?
Azerbaycan'a bütün herkese selam arkadaşlar.
Bu arada gerçekten Azerbaycan'da da çok fazla Aytol ailesine <clears throat> ailesi var aynen. <laughs> Toparlayamadım cümleyi. Buradan tekrardan selamlar. Yaptığınız editleri beğeniyoruz tabii ki.
Ee, anlatmak istediğin, içinde kalan, ne bileyim.
Benim içimden bir şey kalmadı ya. Ben içimden geçen her şeyi yaptım. Ama pek dışarı yansımadı bazı şeyler. Çünkü konuşuyorduk. Soyunma odasında da çok konuşuyorduk.